Evet, herkese merhaba. Kapadokya turumuzda ilk günümüz. Sabah balonların kalkışını seyrettik. Şimdi de Göreme Açık Hava Müzesi'ne doğru ilerliyoruz. Evet, müzeye giriş ücretli. Müze kartıyla girilebiliyor. Müze Göreme'nin 2 kilometre doğusunda yer alıyor. Burası milattan sonra 4. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar yoğun bir şekilde manastır hayatının yaşandığı yer. Böyle girişin hemen solunda yer alan yapı Rahibeler Manastırı. 7 kattan oluşuyor. Rahibeler Manastırı'nın tam karşısında Rahipler Manastırı var. Yalnız orası güvenlik nedeniyle kapalı görünüyor şu an. Göreme Açık Hava Müzesi'nin bulunduğu bu yer manastır eğitim sisteminin başladığı yer olarak kabul ediliyor. Hemen hemen her kaya bloğunun içinde kiliseler, şapeller, yemekhaneler ve kalacak yerler bulunuyor. Kiliselerin içerisindeki duvarlara resmedilmiş freskler Hz. İsa'nın hayatından kesitler sunuyor. Şöyle detaylı bir şekilde görebiliriz.
Burada birçok irili ufaklı kilise bulunuyor. Yemekhanelerin etrafına dizilmiş bu kiliseler büyük bir manastır kompleksini oluşturuyor. Şöyle vadinin etrafında. Bu arada balonlar hala uçuyor. Vadi boyunca kiliseleri görmek mümkün. Önemli kişilere adanan kiliselere şapel deniyor. Bu şapellerin içerisinde mezarlar da var kiliselerden farklı olarak. Şimdi Aziz Basil şapeline giriyoruz. Evet, buradaki mezarlarda hala yatanlar var. Şurada bir fresk var. Duvara işlenmiş. Şimdi içeri geçelim. Evet. Buradaki fresklerde insanların kafalarının üzerinde bir hale var. Bunda haç işareti olanlar Hazreti İsa'yı tasvir ediyor. Şurada Hazreti İsa'nın çocukluğu bayağı tahrip olmuş. Orijinalde şu herhalde. Hazreti Meryem ve Hazreti İsa. 4. yüzyılda ilk Hristiyanlar Doğu Roma'nın baskılarından kaçarak Kapadokya bölgesine gelmişler. Buralarda böyle kayaların içine mağaralar oluşturarak, dışarıdan bir şey görünmüyor tabii. İçerisi kilise şeklinde veya manastır şeklinde kullanılmış ve 11. yüzyıla kadar aktif bir şekilde burada manastır eğitimi devam etmiş.
Kubbesinin her biri farklı bir dini öğretiyi
Azize Barbara Şapeli'ne giriyoruz şimdi. Burada kubbeli bir yapı var. Burada geometrik şekiller de var. Şöyle. Freskler dışında. Azize Barbara ilk Hristiyan olanlardan, fakat öldürülerek şehit edilmiş. Onun anısına yapılmış bir kilise. Azize Barbara Kilisesi'nin altında ne var? Yılanlı Kilise mi?
Şapel, şapel.
Şöyle oraya inelim. Yok, Elmalı Kilise'ymiş. Elmalı Kilise yukarıdan girişi yok. Evet, burası daha güzel. Freskler bayağı korunmuş burada. Elmalı Kilise 9 kubbeden oluşuyor. Her kubbede farklı bir dini öğreti resmedilmiş.
Bakın burada Hazreti İsa'nın yine bir freski var.
Elinde elma tutan Hazreti Mikail olarak söyleniyor.
Hazreti Mikail'in elde elma tuttuğu için burası Elmalı Kilise olarak nitelendirilmiş. Nerede acaba? Onu bulalım. Evet, Yılanlı Kilise burası da. Yılanlı Kilise denilmesinin sebebi şurada yılanla mücadele edilmesini gösteren bir fresk var. Şöyle. Hazreti İsa'nın ölümünden sonra mirasını paylaşmak isteyen askerler buraya bir dama çizmişler ve buradaki kura yöntemiyle miras paylaşımı yapmışlar. Evet, Yılanlı Kilise'den çıktık. Yukarı doğru devam ediyoruz. Kiliseler, şapeller böyle devam ediyor. Şöyle Rahibeler Manastırı'ndan girdiğiniz zaman girişin sağından devam ediyorsunuz. Tek tek kiliseleri, şapelleri görerek buradan tur atarak geziyi tamamlıyorsunuz. Yılanlı Kilise'nin hemen üst tarafında Pantokrator Kilisesi var. Şuraya da bakalım. Burada bir şapel galiba. Çünkü mezar oyukları var. Evet, burayı kapatmışlar. Karanlık Kilise'de müze kart geçerli değil. Freskler çok iyi korunmuş. Giriş sayısını muhtemelen azaltmak için böyle bir yönteme gitmişler ama insanların merakını daha çok cezbediyor. Burada böyle bir yapı var. Şurada bir kilise daha var. Hemen bakalım. Burası yemekhaneymiş.
Yemekhanenin hemen üstünde de bir kilise var. Şöyle oraya çıkalım. Evet, burada isimsiz bir şapel var. Burada fresklerden ziyade geometrik şekiller var. Karanlık kilise burası. Bir kaya bloğunun içinden geçiyoruz. Karanlık kilisenin hemen girişinde bir manastır yapısı var. Zamanla yıkılmış burası. Alt katta yatakhaneler, üst katta yemekhaneler var. Yanılmıyorsam. Tam tersi de olabilir. <laughs> Şuradan şöyle. Şurası da kilise bölümü olsa gerek. Kiliseye de çekim yapılmıyor. Girişte ekstra ücretli olduğu için girmiyoruz. Aziz Katerina Şapeli ama kapalı şu an. Çarıklı kilise. Bura kilisenin yemekhanesiymiş. Herhalde şurası da oturma düzeni. Evet, Çarıklı Kilise'deyiz. Burada Hazreti İsa'nın çarmıha gerilişinin bir freski var. Burada bayağı tahrip edilmiş. Şöyle.
Bak, halelerin etrafında haç olan Hazreti İsa'yı temsil ediyor. Diğerlerinde yok. Yine Hazreti İsa. Üst taraflar biraz daha korunmuş. Çarıklı Kilise'nin duvarlarında hemen hemen bütün konular resmedilmiş. Hazreti İsa'nın hayatından ve İncil'den kesitler. Şöyle şu tarafta Hazreti İsa'nın vaftiz edilişi. Şurada da çarmıha gerilişi var. Muhtemelen çarıklı denilmesinin sebebi de şu. Açık Hava Müzesi'nin şöyle 50 metre aşağısında, müzenin dışarısında Tokalı Kilise var.